Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. K P S S'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Arkadaşlar Türkiye'de yağışın dağılışında dağların kıyıya göre konumu, doğrultusu, uzanışı, yükseltisi, işte denize olan uzaklık, Türkiye'nin çevresindeki basınç merkezleri gibi faktörler etkili olacak. Türkiye'de yağış arkadaşlar dengeli bir şekilde dağılmamış. Yani yağış miktarının çok kısa mesafelerde farklılaştığını görebiliriz. Türkiye yağış ortalaması dağılış haritasını incelediğimizde bu farklılık belirgin bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi Türkiye'de en fazla yağış tabii ki Karadeniz kıyıları boyunca ve özellikle Doğu Karadeniz kıyılarında, Rize'de. Bunun nedeni Doğu Karadeniz'deki dağların yükseltisinin daha fazla olması ve denizden gelen rüzgarları direkt karşılaması. Yani bu kuzeybatı yönlü rüzgarlar arkadaşlar Doğu Karadeniz dağlarına çarpıp yükseliyor ve yamaç yağışlarına neden oluyor. Orografik yağış diyoruz biz buna. Rize'de yağış miktarının artmasını sağlıyor. E tabii dağların uzanışından dolayı Rize'de yağış miktarı çok yüksek iken hemen gerideki Gümüşhane'de yağış miktarı çok az olacak arkadaşlar. Yine dağların yükseltisinden dolayı Samsun'daki, yani Karadeniz kıyısında olmasına rağmen Samsun'daki yağış miktarı diğer bölümlere göre daha az olacak. İşte Samsun biliyorsunuz Bafra ve Çarşamba delta ovaları ile dikkatimizi çekiyor. O Karadeniz'in bölümleri arasında en az yükseltiye sahip olan Orta Karadeniz. Bu yüzden Orta Karadeniz'in yağış miktarı daha azdır. İşte Rize'de çay vardır, çay yetiştirilir ama Samsun'da çay yetiştirilmiyor biliyorsunuz. Ve Türkiye'de arkadaşlar yıllık ortalama altı yüz milimetre yağmur var ise bu miktar en fazla Rize'dedir. iki bin üç yüz milimetreye ulaşır yıllık toplam Rize'de. Konya Karapınar yöresinde ise üç yüz milimetreye kadar düşüyor yağışlar. Şimdi arkadaşlar burada e, yine dikkatinizi çekmek istediğim enteresan bir durum. Sorularda çok sık gelen ve karıştırılan bir kısım. Onu açıklamak istiyorum. Türkiye'nin en az yağış alan yeri derlerse, istenirse yani soruda arkadaşlar Türkiye'nin en az yağış alan yeri İç Anadolu bölgesi, Konya işte Tuz Gölü çevresi. Fakat Türkiye'nin en kurak yeri diye sorarsa bu kez Türkiye'nin en kurak yeri Güneydoğu Anadolu bölgesi olacak. Arkadaşlar tekrar ediyorum, Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin en az yağış alan yeri değildir. Fakat Türkiye'nin en kurak yeridir.
Bu durumu nasıl açıklarız? Bu durum arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da Temmuz ayı sıcaklık ortalaması, yani yaz sıcaklıklarının çok yüksek olmasıyla ilgili. İşte yüksek yaz sıcaklıkları buharlaşmanın Güneydoğu Anadolu'da çok şiddetli olmasına neden oluyor. Şiddetli buharlaşmadan dolayı arkadaşlar işte bütün sular buharlaşıp kaybolmuş. Örneğin bakın Güneydoğu Anadolu Türkiye'de orman varlığı bakımından sonuncu sıradadır. Türkiye'de Güneydoğu Anadolu bölgesi göl bakımından en fakir bölgedir. Hatta hiç Güneydoğu Anadolu'nun doğal gölü yoktur. Baraj gölleri vardır. Güneydoğu Anadolu tabi bu durum üzerinde yer şekilleri de etken ama buharlaşmanın şiddetli olması da bir rol oynamıştır. Ve arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'de nadas uygulamasına en çok ihtiyaç duyulan bölgedir. Bütün bunların temelinde buharlaşmanın şiddetli olması. Yani bir bardak suyu yere dökseniz otuz saniyede buharlaşıp kayboluyor. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu Türkiye'nin en az yağış alan yeri değil, fakat Türkiye'nin en kurak yeridir, unutmayın. Ve Türkiye'de yağışlar, kış yağışları genel olarak cephesel kökenli. Özellikle işte Akdeniz ikliminin etkili olduğu Antalya, Akdeniz kıyıları ve Ege kıyıları, Güney Marmara'da kış mevsiminde cephesel yağışların arttığını görüyoruz. Zaten Türkiye'de en çok görülen yağış oluşum şekli cephesel yağış. Cephesel yağış sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasıyla oluyor. Ee, bu durum aynı zamanda Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığının da bir kanıtı. Yani yağışın dağılışı genelde özel konum olsa bile arkadaşlar cephesel yağışlar özellikle matematik konumun sonucunda ortaya çıkar. Çünkü sadece orta kuşak ülkelerinde görülür cephesel yağışlar. Türkiye'de cephesel yağışların görülmesi de Türkiye'nin matematik konumunun orta kuşakta yer almasının bir sonucudur. Şimdi ilkbahar ve yaz aylarında yükselim yağışı dediğimiz konveksiyonel yağışlar görülüyor İç Anadolu'da ve arkadaşlar Karadeniz ve yine Akdeniz kıyılarının yüksek kesimlerinde orografik yağışlar görülüyor. Yamaç yağışları Türkiye'de. Arkadaşlar yağışlarla birlikte bulutluluk oranına, bulutlanma süresine, yani güneşlenme süresine de değinecek olursak arkadaşlar Türkiye'de güneşlenme süresinin en fazla olduğu bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Bulutluluğun az olması ve enleme bağlı ve arkadaşlar Türkiye'de en az güneşli gün sayısı da yine malumunuz olduğu üzere Doğu Karadeniz kıyılarında olacaktır. Türkiye'de yağış, en fazla yağış alan yerler arkadaşlar Doğu ve Batı Karadeniz dağlarının denize bakan yamaçlarının dışında Antalya çevresi de olur, Menteşe yöresi de olur ve Hatay tarafındaki Nur Dağları olacak. En az yağış alan yerler ise İç Anadolu bölgesindeki Tuz Gölü çevresinin dışında arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyi ve Doğu Anadolu'da Iğdır Ovası gibi çukur alanlar olacak Türkiye'nin en az yağış alan yerleri. Yağışla ilgili olan bir diğer konu da yağış rejimi. Arkadaşlar şimdi dünyanın her yerinde olduğu gibi yani Türkiye'de de yağış miktarı yere ve zamana göre değişiklik gösteriyor. Şimdi yıl içinde arkadaşlar yağışın mevsimlere göre gösterdiği değişikliğe, yani böyle artıp Azalmasına yağış rejimi diyoruz biz. E, Türkiye'nin coğrafi özelliklerine bağlı farklı yağış rejimleri görülüyor. İşte Karadeniz yağış rejimi akla ilk gelen, her mevsim yağışlı olduğu için yağış rejimi düzenlidir Karadeniz'de diyebiliriz. Şimdi Karadeniz arkadaşlar yağış rejimi en düzenli olan yer. Fakat yine Karadeniz'de de sonbaharda yağışların arttığını görürüz. İlkbaharda azaldığını görüyoruz. E, hemen burada bir soru. Derler ki işte Karadeniz'de en az yağış ilkbaharda, fakat heyelan olaylarının en fazla ilkbaharda artış gösterdiğini görürüz ya da akarsular en yüksek akıma ilkbaharda ulaşıyor. Bu durum nasıl açıklanır diye gelir sorularda. Bu durumun temel nedeni elbette karların erimesi. Heyelanı arttıran özellikle bu karların erimesi, toprağın suyla doygun hale gelmesi. Şimdi bir diğer önemli Akdeniz yağış rejimi ülkemizde arkadaşlar yağışlar tabi yağmur şeklinde, cephesel yağışlar ve arkadaşlar Akdeniz'de yazları kurak geçiyor. Fakat en fazla yağış kış mevsiminde. E tabi Akdeniz'in yağış rejimi de düzensiz olacak. Akdeniz yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Şimdi karasal iklimi ikiye ayırabiliriz Türkiye'de. Ilıman karasal yani step, bozkır, İç Anadolu ve sert karasal diye Kuzeydoğu Anadolu. Şimdi arkadaşlar İç Anadolu'da ılıman karasal iklimde en fazla yağış ilkbaharda, en az yaz mevsimindedir. Fakat Erzurum, Kars'ta, Kuzeydoğu Anadolu'da en fazla yağış yükselti artışına bağlı olarak yaz mevsimine kaymış. Biliyorsunuz oraya yaz mevsimi daha geç gidiyor. Nisan ayında, Mart ayında Ankara'da kar yok iken orada pek çok köy yolu, yani Nisan ayı olmasına rağmen hatta Mayıs ayında kar yağışı yüzünden ulaşıma kapalı olabiliyor. Yani oraya bahar geç gidiyor diyebiliriz. Böylece yağışlar böyle yaza kayıyor arkadaşlar. Hatta yaz mevsimi böyle kısa, serin ve yağışlı geçtiği için Erzurum, Kars'ta doğal bitki örtüsü sararıp kuruyan bozkır değil de çayır örtüsü oluyor ve büyükbaş hayvancılık yaygın Erzurum, Kars yaylalarında yaz mevsiminde yeşil kalan çayır örtüsüne bağlı olarak. İç Anadolu'da ise ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın sararıp kuruyan bu bozkır örtüsüne bağlı küçükbaş hayvancılık ve tahıl tarımı dikkatimizi çekiyor. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de iklim çeşitliliklerine değinmek istiyorum. Ee, farklı iklimler görülüyor ülkemizde ve ülkemizde farklı iklim tipleri deyince de aklımıza ilk gelen yer Marmara bölgesi olacak. Arkadaşlar Marmara'da biliyorsunuz iklim çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Marmara. Hatta bu durumu Marmara'da farklı iklimlere ait tarım ürünlerinin yetiştirilmesiyle ilgili işte sorularda gelebiliyor, istenilebiliyor. İşte arkadaşlar biliyorsunuz Ergene bölümü Marmara'da karasal iklim şartları etken.
İşte ayçiçeği tarımı var. Hatta buna bağlı olarak Ergene, Trakya yani bu Tekirdağ yöresi, Edirne yöresi Türkiye ayçiçeği üretiminin yüzde yetmiş beşini karşılıyor. Yine Yıldız Dağları Marmara'da arkadaşlar, bu Sakarya yani Karadeniz kıyıları boyunca Karadeniz iklimi görülüyor Marmara'da. Şimdi Güney Marmara'da da yani orada da fındık yetiştiriliyor. Güney Marmara'da ise Akdeniz iklimi, işte hatta Gemlik zeytinleri, bakın Akdeniz'in karakteristik tarım ürünü zeytin yetiştiriliyor. Sofralık zeytinde e, Marmara bölgesi ön plana geliyor. Türkiye'de toplam zeytin üretiminde Akdeniz değil Ege birinci, Marmara'da ikinci arkadaşlar. Akdeniz'de zeytin tarımı yerini turunçgile bırakmış. Şimdi tekrar iklim çeşitliliğine dönüyorum. Marmara'da iklim çeşitliliğini kanıtlayan farklı iklimlere ait tarım ürünleri, işte Akdeniz iklimine ait zeytin, Karadeniz iklimine ait fındık ve karasal iklime ait ayçiçeği. Bunların bir arada yetiştirilebiliyor olması Marmara'nın iklim çeşitliliğini kanıtlar. Akdeniz iklimi yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi ılık ve yağışlı. Yıllık yağış miktarı altı yüz ile bin iki yüz milimetre civarında. En çok yağışını kış mevsiminde alıyor. Akdeniz yağış rejimi düzensiz. Akdeniz iklimi Akdeniz kıyılarından Ege ve Marmara'ya doğru gidildikçe enlem etkisine bağlı bazı değişimler de görülüyor, yaşanılıyor. Örneğin kış sıcaklıkları biraz daha düşüyor veya maki yetişme üst sınırı daha aşağı iniyor arkadaşlar. Kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için. Yani ne demek bu? İşte Antalya'da sekiz yüz metrelere kadar maki yetişebilirken işte Ege'de altı yüz metrede, Marmara'da iki yüz dört yüz metre yükseltide sona eriyor. Burada hemen Akdeniz'in doğal bitki örtüsüne de ben değineceğim. Kızılçam ormanları. Arkadaşlar Akdeniz'in doğal bitki örtüsü karakteristik, yani tanıtıcı bitki örtüsü kızılçam ormanları. Kızılçamların tahrip edildiği yerlerde kısa boylu ağaççıklar, çalılardan oluşan maki bitki örtüsü topluluğu. Yani arkadaşlar Akdeniz'in doğal bitki örtüsü nedir dediğimizde işte aslında kızılçam demeliyiz. Maki sonradan, kızılçamların tahribatından sonra ortaya çıkmış. Maki bir tür, bir topluluğun adı. Zeytin var içinde, zakkum var, defne, keçi boynuzu, kocayemiş, işte efendim sakız, mersin, böyle türleri var. Şimdi insanoğlu o kadar acımasız ki makileri de tahrip ediyor. Makilerin tahrip edildiği yerlerde de daha kısa boylu, böyle diz boyundaki çeşitli çalı türlerinden oluşan garik bitki topluluğu görülüyor arkadaşlar Akdeniz'de. Karadeniz iklimine gelince Karadeniz kıyı kesimi boyunca etkili arkadaşlar. Kuzeybatı yönlü rüzgarlar ve bu rüzgarlara dik uzanan kıyı boyunca yüksek sıra dağlar e, Karadeniz ikliminde yağışın fazla olmasına neden oluyor. Bu dağlar deniz etkisinin içeri girmesine izin vermiyor demiştik. Kısa mesafe içinde o Zigana tünelinin bir ucu ile diğer ucunda arkadaşlar çok büyük iklim ve bitki örtüsü farklılıkları görülüyor.
Şimdi Karadeniz'de dağların denize bakan yamaçlarında kıyı kesimde su isteği fazla olan geniş yapraklı ormanlar var. Bu ormanlar yükseklere doğru yamaç boyunca çıkıldıkça yerini iğne yapraklı ağaçlara bırakıyor. Daha da üstte dağ çayırları. O Karadeniz'in meşhur yaylalarında görülüyor. Arkadaşlar karasal iklim İç Anadolu karasal ve Erzurum Kars diye ikiye ayıracak olursak arkadaşlar şimdi karasal iklim Türkiye'de deniz etkisinin azaldığı böyle bütün iç kesimlerde ve doğuda görülüyor. Türkiye'de en geniş alanlarda etkili olan iklim karasal iklim tipi. Yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi soğuk, kar yağışlı, yıllık sıcaklık farkı fazla. Hatta bu özellikler doğuya doğru gidildikçe daha da belirginleşiyor. Şimdi arkadaşlar en çok yağışını ilkbaharda ve yaz başlarında alacak karasal iklimin yağış rejimi düzensiz. İç Anadolu Ocak ayı sıcaklığı sıfır santigrat derece civarında. Doğudaki kadar çok soğuk sert kışlar yok. Yağışlar ilkbaharda, yağışlar konveksiyonel yağış, hatta kırk ikinci yağışları derler bunlara. Doğal bitki örtüsü bozkır. Bozkırda türlerine değinecek olursak işte geven, üzerlik, gelincik, yavşan otu derler. Böyle kısa boylu otlar arkadaşlar. Ot türleri bozkır. Küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Şimdi Erzurum, Kars'ta kış sıcaklıkları daha da artıyor demiştik. Bozkır'ın yerini çayırlar alıyor arkadaşlar ve kar uzun süre yerde kalıyor. Kışlar daha sert, daha efendim soğuk geçiyor Erzurum, Kars'ta. Yani şöyle söyleyeyim, bakın doksan bin askerin donarak şehit olduğu Kars Sarıkamış, sert karasal iklim, Rusya'da etkili olan, Kanada'da etkili olan ama Ankara'daki, İç Anadolu'daki, Trakya'daki, Güneydoğu Anadolu'daki ılıman karasal iklim diyeceğiz arkadaşlar. Yani sert karasaldan farklı olacak. Tekrar görüşmek üzere.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.